Dostlarım videoma hoş geldiniz. Bugün İncehesap'ın piyasaya sürmüş olduğu R T X dört bin yetmiş Ti Super ekran kartlı sistemine yakından bakacağız. Fiyat performans odaklı olarak piyasaya çıkmış ama kampanyanın da sınırlı stoklu olduğunu söylediler. Biz bugün ne yapacağız? Bu sistemde kullanılan parçalara bakacağız. Oyun performansını izleyeceğiz. Çünkü bugün dört bin yetmiş Ti Super ekran kartından bahsediyoruz. Gelin hızlı bir şekilde sistem bileşenlerine bakalım ve unutmayın, bu sistem şu anki kampanyasıyla sınırlı stokta. Açıklamaya ben linki bırakıyorum. Hızlı bir şekilde parçalara bakalım. Arkasından da canlı oyun performansıyla sistemin performansını bir izleyelim. Şimdi anakart tarafında Asus Prime B altı yüz elli M R adında bir anakart kullanılmış arkadaşlar. Bu anakarta baktığımız takdirde B altı yüz elli chipsetli, giriş segment değil de yani A altı yüz yirmi chipsetli bir anakart değil de burada Ryzen tarafında D D R beş B altı yüz elli chipsetli bir anakart kullanmaları güzel olmuş. Anakartta bence en önemli özelliklerden bir tanesi de iki tane M iki S S D desteğinin bulunması ve bunlar P C I Express dört sıfır destekliyor. RAM'lere baktığımız zaman ise D D R beş haliyle zaten üst frekanslarda RAM desteği sağlayabiliyor ve MOSFET tarafında ise MOSFET'te soğutucu görebiliyoruz. Yani İncehesap'ın burada fiyatı iyice düşürmek adına A altı yüz yirmi chipsetli bir anakart değil de B altı yüz elli chipsetli bir anakart kullanması güzel olmuş. İşlemciye baktığımız zaman da burada bizim artık fiyat performans anlamında beğendiğimiz, sevdiğimiz Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemciyi sistemde tercih etmişler. Bu işlemciye baktığımız zaman da biliyorsunuz altı tane çekirdeği bulunuyor. on iki izleklik bir işlemci ve fiyat performans anlamında güzel bir tercih. Ama burada benim sizlere bir önerim var arkadaşlar. Bu sistemde stok fan kullanılmış. Şiddetle tavsiye ediyorum. Her zaman söylüyorum. Stok fan burada idare etmelik. Çünkü bu işlemci ısınan bir işlemci ve burada benim sizlere tavsiyemse eğer bu sistem içerisinde bir sıvı soğutma kullanamıyorsanız mutlaka on iki santimetrelik bir hava soğutmayı tercih edin. Sistemi alırken de özelleştirmeler bölümünde mutlaka bakın. Hangi hava soğutmayı alabilirsiniz, hangi sıvı soğutmayı alabilirsiniz, bunlara bakın. Eğer ama şu anda bütçeniz ucu ucuna buna yetebiliyorsa stok soğutucuyla biraz idare edin ama ilerleyen zamanlarda mutlaka bir on iki santimetrelik kule tipi hava soğutma veya bir sıvı soğutmaya yükseltme yapın arkadaşlar. Oyun testinde göreceğiz. Baştan paşa paşa söyleyeyim ben sizlere. İşlemcinin sıcaklığı bayağı bir yukarıya çıkacak. Önemli bir özelliğimiz tabii ki de ekran kartı. Ekran kartı tarafında ise R T X dört bin yetmiş Ti Super ekran kartını kullanmışlar. Yani on altı gigabaytlık bu ekran kartı gerçekten de mükemmel bir performansa sahip. Hani bırakın bin seksen p'yi, bin seksen p ile artık bizim şu an işimiz yok. Çünkü burada dört bin yetmiş Ti Super ekran kartına sahibiz. iki K'da ultra grafiklerde çatır çatır oyun performansı sağlayabilecek ve burada Gainward'ın Python serisi ekran kartını kullanmışlar ve bu ekran kartı da fabrikasyon olarak overclocklu, üç tane fanla geliyor. Backplate tarafımız tamamıyla metal. Zaten kasa içerisinde görebiliyorsunuz ve dört bin yetmiş Ti Super olmasıyla birlikte arkadaşlar günceldeki bütün oyunlardan ultra grafiklerde en iyi performansı çok rahat bir şekilde verebilecek. Yine bu sistemde benim beğendiğim özellik, sistemde on altı gigabaytlık tek modül değil de on altı on altı otuz iki gigabaytlık burada Team'in Vulcan serisinden ve altı bin megahertz C L otuz sekiz RAM'lerini tercih etmişler. Hani burada otuz iki gigabayt seçip de beş bin iki yüz megahertz, beş bin altı yüz megahertz değil de, yani bir de bunların beş bin iki yüz megahertz oluyor. C L kırk iki, kırk sekiz, kırk altı gibi olabiliyor. Burada hem altı bin megahertz hem de C L otuz gecikme değerine sahip RAM'leri tercih etmişler. Burada baktığımız zaman da sistem içerisindeki bu otuz iki gigabayt çok uzun süreler, çok uzun yıllarda, yani kafadan bir dört sene falan sizi baya baya götürecektir arkadaşlar. Zaten RAM'in A M D Expo desteği de bulunuyor. Anakartımıza tam anlamıyla uyumlu. Hemen Expo ayarını açacaksınız ve altı bin megahertz'i takır takır kullanabileceksiniz. Yine sistem içerisinde benim beğendiğim bir özellik beş yüz on iki gigabayt değil de bir terabaytlık Patriot'un P üç yüz yirmi serisinden bir M iki S S D tercih etmişler. Yine burada beş yüz on iki gigabayt olmaması, bir terabayt kapasite olması benim açık konuşmak gerekirse artık sistemlerde yavaş yavaş beş yüz on iki gigabayttan uzaklaşıp bir terabayta geçmemiz gerektiğini çok net bir şekilde söyleyebilirim ve İncehesap bu sistem içerisinde bir terabaytlık bir M iki S S D kullanması güzel bir nokta olmuş. Ve okuma değerinde ise saniyede üç gigabayta varan bir okuma değeri de gerçekleştirebiliyor. Baktığımız zaman da yine sistem içerisinde iyi de bir M iki S S D tercih etmişler. Heh, fiyatına göre. Biz burada bütün olaylara şu an fiyat performans noktasında bakıyoruz. Kasaya geldiğimiz zamansa burada daha önce biz incelemesini yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Yıllar yıllar önce. Burada Warcry'in incelemesini yaptığım kasanın bir üst versiyonu. on iki santimetrelik egzoz fanı takılan bir üst versiyonundan bahsediyorum burada. Warcry Pulse serisi bir kasa kullanmışlar. Kasaya baktığımız zaman burada boydan boya cam. Şu tarafta üç tane egzoz fanı görüyorsun. Burada da bir tane egzoz fanı görüyorsun. Sistemi aldıktan sonra sen buradaki fanları kafana göre özelleştirebilirsin. Buradaki dört tane fan, toplamda dört fan kasayla birlikte geliyor. Üst tarafa sıvı soğutma, alt tarafa yine fan yerleri, burada fan yerleri, arkada fan yerleri. Yani burada bir, iki, üç, altı, dokuz toplamda kasanın içerisine on tane fan yerleştirebiliyorsun ama eğer işlemcinin için bir sıvı soğutma alırsan üst tarafı bu sıvı soğutmayı ayırırsın zaten. Baktığımız takdirde kasanın da bu bileşenleri oluşturmuş olduğu sıcaklık değerlerini zaten canlı canlı izleyeceğiz. Ama sisteme güç veren power supply'a geldiğimiz zamansa yine burada İncehesap kasayla birlikte gelen Gempower'ın yedi yüz elli wattlık seksen plus bronz sertifikalı power supply'ını kullanmış. Burada power supply tarafında yani yedi yüz elli wattlık güç bu sisteme fazla fazla yeterli olacak. Ekran kartıyla işlemcimiz toplamda üç yüz elli watt civarında bir güç tüketecek. Maksimumda dört yüz wattları görür ve sistem içerisinde yedi yüz elli wattlık bir power supply bulunuyor. Ama siz eğer bu sistem içerisinde Gempower'ın bir power supply değil de daha üst segment bir power supply kullanmak isterseniz de özelleştirmeler tarafında bunu değiştirebiliyorsunuz. Ama bu sistem içerisinde İncehesap ekibi Gempower'ın bu power supply'ını tercih etmiş. Aslında bu power supply kasayla birlikte geliyor. Ondan ötürü sistemde bu power supply kullanılmış. Burada güç anlamında dediğim gibi buradaki yedi yüz elli wattlık kapasite bu sisteme fazla fazla yeterli olacak. Ben bu sistemdeki özellikle oyun testlerimin tamamını iki K ve ultra grafiklerde yapacağım. Bu sistemin vermiş olduğu performansı ben bir canlı canlı görelim istiyorum. Hadi başlayalım.
Dostlarım ilk oyun testim Cyberpunk iki bin yetmiş yedideyim. Bak şu anda yüz kırk F P S'leri görebiliyorum. Birazcık ileriye doğru gidelim. Ekran kartımın sıcaklığını, işlemcimin sıcaklığını görebiliyorsunuz ve ekran kartımın fan yükünün yüzde kırk beşi ile R T X dört bin yetmiş Ti Super gibi çok güçlü bir ekran kartını soğutmaya çalışıyor. Ve şu anda yetmiş derecelerde ekran kartı ama Cyberpunk iki bin yetmiş yedide bu sıcaklıklar hani maksimum görebileceğiniz sıcaklıklar ve zaten işlemcimin sıcaklığını görüyorsunuz seksen sekiz seksen yedi derecelerde. Unutmayın ki stok fan her zaman yedi bin beş yüz F gibi işlemci için idare etmelik arkadaşlar. Ve şu anda ayarlara geldiğimiz takdirde ise burada iki K çözünürlükteyiz. Oyunun bize sunmuş olduğu Ultra Ray Tracing modundayız. Ultra D L S S kalite modu ve Frame Gen modu da açık. Buradaki Ultra Ray Tracing modlarını da görüyorsunuz zaten. Ve hızlı bir şekilde oyuna baktığımız takdirde yüz kırk F P S'lerde Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi çok ciddi, güçlü bir oyunu oynayabiliyoruz arkadaşlar. Ve klasik alırım, araba sürerim ben. Başka da bir halt yaptığım yok Cyberpunk'ta. Çünkü benlik bir oyun değil abi. Ben sevmiyorum bu oyunu ya. Yol aç kardeşim, yol aç. Yol aç. Aç yolu, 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 aç yolu. Şu G T A altı çıksın da keyfimize bakalım abi. Ciddi söylüyorum ya. Yol ver, tamam, döneceğim buradan. Döndüm baba, döndüm, döndüm. Eyvallah, devam. Ya yüz kırk F P S'ler, açık konuşayım mı? Görün diye gösterdim. Çünkü Cyberpunk'ı hiç sevmiyorum, geçiyorum. Şimdi dostlarım sıradaki oyun testim Apex Legends, olmazsa olmaz testlerimden bir tanesi. Çok severim kendisini ve şu anda e, F P S'i görüyoruz iki yüz F P S'lerde. Ayarlara geldiğimiz zamansa burada iki K'dayız. Oyunun bize sunmuş olduğu en üst seviye grafiklerdeyiz. Ultra grafiklerde şu an Apex Legends'ta iki yüz F P S'leri görebiliyoruz. dört bin yetmiş Ti süper ekran kartımız var. yedi bin beş yüz F işlemcimiz var ve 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 tabii ki de hepsinin şimdi içinden geçeceğim. İzleyin. İzleyin ve görün abi. Şovu izleyin ve görün.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Devam. üç yüz F P S'ler oyunlar biliyorsunuz üç yüz F P S kilidi var. En azından ben öyle biliyorum. üç yüz F P S üstünde F P S göremiyorsunuz. üç yüz F P S'i geçince de tabii ki haliyle ekran kartı kullanımı düşer. Kral sen nereye kaçtın kral? Kral seni gördüm gibi. Kral seni aldım, nasıl aldım, çok iyi. Kaçamadı, vallahi kaçamadı. Çat, devam. Burada. Şurada. O vuruyor vuruyor vuruyor, bayağı bayağı vurdu. Hadi patlat orayı. Neredesiniz oğlum? Bunlar öldü galiba. Neyse devam edelim. Şunu bir boşaltalım bakalım. Bunlar hemen hmm, şu silahlardan bir kurtulalım. Uf, kötü. Oo güzel. Oo şahane. E gelmedi bu. Bu şerefsiz aldı bak.
Çok güzel, bunu da aldık. Ah be! Vallahi gidiyordu ya. Gelin sonraki oyun testine geçelim. Dostlarım daha önce hiç oynamadım. Marvel Rivals'ı çok istediniz. Ben de testlere dahil ettim. Bundan sonraki sistem testlerinde veya işlemci ekran kartı testlerinde Marvel Rivals'ı testlerde görmek istiyor musunuz? Mutlaka yorumlarda paylaşın benimle. Ama bir şey dikkatimi çekti. Ben de ilk defa oynayacağım. Oyunda inanılmaz bir Overwatch havası var. Yani bunu bir tek ben hissetmiyorumdur diye tahmin ediyorum. Uf, bu güzel. Bu güzel. Iron Man severiz aga. Hadi. Bir taneyi aldık gibi. Hulk var burada. Uy. Öldüm ben. Lan Iron Man ölür mü öyle? Neredesin baba? Şuradasın. Aldık. Güzel. Bu da güzel. Bunu da aldık. Çık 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 çık. Öldük oğlum, çık. Abi inanılmaz bir Overwatch havası var. İnanılmaz. En son bir ultim geldi. Ultimi kullanacağım. Ondan sonra bakalım ne olacak. Onu merak ediyorum. Bu arada iki K ultra grafiklerdeyiz. Her şeyimiz ultra. D L S S ultra kalite modu hepsi açık. En üst seviye grafiklerdeyiz bu arada. Unutmayalım onu da. En son bir ultiyi kullanacağım. Dur. Of! Abi yapma be. Gelin sonraki oyuna geçelim. Dostlarım bu sefer yeni çıkan Delta Force oyunundayım. Bakalım ilk defa oynayacağım ben de sizinle birlikte. Şu anda kaç F P S görüyoruz? iki yüz F P S'lerdeyiz aynen. Ama oyunda bayağı bir optimizasyon problemi var. Belli oluyor çünkü ekran kartı ve işlemci kullanımından bunu görebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde ayarlara geldiğimiz zamansa bak burada iki K'dayız. Oyunun bize sunmuş olduğu ultra grafiklerdeyiz. Bunun daha üstü var mı? En yüksek var. Aş-, ultra'nın da üstü var. Aşırı ve en yüksek. En yükseği alıyorum. Aldım. Şu an aşırı ve en yükseğin üstü yine iki yüz otuz F, anlamadım, F P S arttı gibi. iki yüz on F P S'lerdeyiz. Ve şu anda ekran kartımın kullanım değerini, işlemcimin kullanım değerini optimizasyon problemi olduğunda rahat bir şekilde söyleyebilirim. Oyun güzel ya. Yine Delta Force da testlerde istenen oyunlardan bir tanesiydi. Yeni çıkan oyunlardan bir tanesi. Eğer aktif bir şekilde çok görmek isterseniz de mutlaka yazın arkadaşlar. Ha, araç kullanabiliyoruz. Dur bakayım.
Oo, aldık bunu. Tamam, bunu burada bırakalım. Bu da hızlı koşma. Okey. Şöyle gittik ama. Geliyorum kardeş. Yanına geliyorum. Hadi baba. Hadi baba. Aldım aldım. Çok iyi. İyi pushladık. İyi pushladık. Koş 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 koş. Go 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 go. Go birader go. Bir bomba atarımız var şurada. Abi bomba atar bayağı. Aa, nasıl vurdu lan beni oradan?
Hile, hile kesin hile.
Vurdum. Vuramadım. Vurmuş olmam lazım. Yapma. Yapma be. Oğlum ben seni almaz mıyım? Sana kinlendim oğlum. Sırf seni, sana çalışacağım oğlum sadece. Dur. Koş baba. Yardır baba. Allahu Ekber. Lan oğlum çıkamıyorum. Uy, bir şeyler yaptılar oraya, dur. Çok güzel aldım orayı. Yapma be, yapma be. Gelin sonuca geçelim. Şimdi sonuca geldiğimiz zaman işlemci ve ekran kartının performansı, özellikle burada hem işlemci hem ekran kartı bir de otuz iki gigabaytlık çift modül belleği birleştirdiğimiz takdirde sistemin vermiş olduğu oyun performansı muazzam. Bütün testlerin tamamını iki K ve en yüksek grafiklerde gerçekleştirdik. Aldığımız en güncel oyunlarda almış olduğumuz performansı gördük arkadaşlar. Burada neyi söyleyebiliriz? Kesinlikle bu sistem bir tane sıvı soğutmayı ama fiyat performans. Bütçeniz yoksa da inanın on iki santimetrelik eli yüzü düzgün bir hava soğutma bu sistemdeki işlemciyi çok serin bir şekilde çalıştırabilir. Ama bu sistemdeki bu stok fan tam anlamıyla idare etmelik. Bu sisteme baktığımız takdirde tek eksiği kesinlikle bir hava soğutma, yani kule tipi bir hava soğutma veya bir sıvı soğutma bu sisteme eklendiği takdirde sistem gerçekten de muazzam bir performans sergiliyor. Bir de isterseniz burada hem anakartı hem işlemci, varsa ekran kartını, RAM'leri, S S D'yi, beğenmediyseniz power supply'ı, kasayı tamamıyla özelleştirebiliyorsunuz. Ama bu hale baktığımız takdirde alıp Uzun süre yüksek performansta kullanabilirsiniz. Yorumlarda konuşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bütün linkleri açıklamaya bıraktım zaten.